Neden yapmıyorsun? Neden çekmiyorsun tetiği? Madem nefret ediyorsun benden, neden öldürmüyorsun beni? Hadi yapsana şunu! Vur beni! Hadi vursana!
Yiğit! Yiğit. Yiğit.
Korkma. Korkma, sıyrık sadece.
Yiğit. Ne yaptım ben? Yiğit.
Sen bir şey yapmadın. Sen bir şey yapmadın.
Vurdum seni. Vurdum.
Sen bir şey yapmadın. Ben kendim vurdum. Tamam mı?
Yiğit. Çok kanıyor.
Sakin ol. Tamam, korkma. Sakin ol. Sakin. Korkma aşkım. Korkma aşkım, tamam. Korkma. Sadece sıyrık. Sadece sıyrık, korkma.
Yiğit. Sana bir şey olursa ölürüm. Ölürüm ben.
Hiçbir şey olmayacak, merak etme. Hiçbir şey olmayacak. Korkma sakın.
Tayyar Efendi, silah sesi miydi o?
Öyle galiba. Yukarıdan geldi.
Baba ne oluyor? Bilmiyoruz kızım.
Yiğit, ne oldu? Ne oldu? Silah sesi duydum ben.
Yok bir şey. Yok bir şey, sakin ol. İclal sakin ol.
Nasıl oldu bu?
Sakin ol İclal. İclal sakin ol. Kendi kendime vurdum silah temizlerken.
Ama çok kanıyor. İyisin değil mi?
Ne oldu öyle?
Nazan sakin ol, tamam.
Ay vallahi billahi evde silah patladı.
Yaren sen Mert'i sakinleştir, koş.
Tamam teyze, sakin ol. Bakacağız. Ne oluyor ya?
Yiğit! Yiğit! Tamam yardım et.
Ne oluyor ya? Yiğit, İyi misin?
yardım et. İyiyim. Yavaş, sakin ol.
Ambulans çağırsanıza biriniz yani.
Gerek yok ambulansa falan. Gerek yok ambulansa falan. Arabaya hazırla sen.
Tamam, ben arabayı hazırlayayım.
Git arabaya hazırla.
Tamam, zaten arabayla daha çabuk gideriz.
Sinan hadi. Tamam. Hadi sakin sakin.
Ben de geliyorum.
Sen hiçbir yere gelmiyorsun.
Ben de geleceğim.
Hiçbir yere gelmiyorsun. İlk defa vurulmuyorum, korkmayın bu kadar.
İclal, biz burada kalıyoruz.
Ya kocam kan içinde, görmüyor musun sen?
Sakın korkma.
Cahit Bey ne oldu?
Tamam sakin olun, bir şey yok. Yiğit yanlışlıkla kendini vurmuş. Ne?
Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun be? Ben gidemiyorum kocamın peşinden. Sen mi gideceksin? Senin bu odada ne işin vardı? Senin bu üstündeki kan benim kocamın kanı. Benim kocamın kanı senin üstünde ne işi vardı? Of! Of!
Allah'ın beterinden korumuş ya Rabbim. Geçmiş olsun Yiğit Bey.
Yiğit Bey neler oluyor?
Yok bir şey ya. Silahını temizlerken olmuş.
Cahit. Cahit Bey, ben de geliyorum.
Dur kızım sen nereye?
Sinan Bey, siz ailenizin yanında kalsanız ben hastanede her işe koşarım.
İyi tamam ama telefonun açık olsun, haberleşelim.
Tamam.
Ben de Nur'u alayım içeriden.
Nur şu anda gelemez.
Niye böyle dedi bu?
Mert uyanmıştır anne. Silah sesini biz duyduk, o duymaz olur mu? Nur onun yanındadır.
Vallahi şuram sıkışıyor şuram. Felaket üstüne felaket. Ne bitmez geceymiş bu.
Konuşsana be. Konuşsana, dilimi yuttun. Sen bizi çağıracağına, ambulans çağıracağına benim kocamın yanında ne işin vardı senin?
Vallahi kısa malum oldu.
İclal, yavrum tamam bırak şunu. Bak korkmuş o da, şoka girmiş işte. Hem ben söyledim Mert için git Yiğit'le konuş diye. O yüzden gelmiştir o buraya. Tamam hadi. Hadi biz gidelim. Kocanı bekleyelim yavrum hadi.
Anne ölürüm ben. Kocama bir şey olursa ölürüm ben.
Cahit. Cahit daha hızlı git. Cahit. Tansiyonum düştü, iyi değilim.
Tamam Yiğit tamam. Yetişeceğiz, az kaldı.
Allah'ım ona bir şey olmasın. Yalvarırım ona bir şey olmasın.
Şuna bak. Kızım sana az bile yaptı. Kim olduğunu bir bilse layığını bulurdun. Sen yaptın biliyorum, yüzüme bak. Sen yaptın biliyorum. Yüzüme bak!
Cahit Bey kan verdi, şimdi dinleniyor. Kurşun sıyırmış çok şükür, ameliyatlık bir durum yok. Dikiş attılar. Ben çıkarken size haber vereceğim Nazan Hanım.
Nur. Nur'u aramam lazım. Merak etmiştir çok.
Ne diyorsun Yiğit Allah aşkına ya? Ne Nur'u? İclal'i teyze mi düşünsen? Yalan söylediğin ortada. Sen silah temizlemeyi çok iyi bilirsin. Böyle mi vurdun kendini?
Tamam Cahit sus.
O kız vurdu seni Yiğit. Her şey ortada Yiğit. Kaza bile olsa ne işi vardı silahın elinde?
Cahit, bu gece patlayan tek silah Nur'un elindeki değildi biliyorsun değil mi?
Ha, vur yüzüme vur. Ben bu gece yerin dibine girdim zaten yeterince. Bak o adamların elinden bir şekilde kurtuldun. Ama o kız senin neredeyse...
Of yeter.
Bu gece silah patladı. Bakalım yarın ne olacak? Herkesi kendime vurdum dedi. Ben senin abinim Yiğit. Bak ben sana söyleyeyim. Bu yolun sonu var ya Yiğit.
Cahit, silah temizlerken oldu. Kendime vurdum. Bitti.
Bu üzerindeki kanı sen döktün yılan. Bu kadar gözün kara demek. Kızımın mutluluğunu bozmak için kan dökersin ha.
Kazaydı.
Kazaymış. Ben de kazara şimdi şuraya şu pis kanını döksem. Yapamam sanıyorsun değil mi? Yaparım. Kızımın mutluluğunu tehdit edeni gözümü kırpmam, kendi kanında boğarım. Senin o pis kanını kızımın bir damla gözyaşı için dökerim ben. Duydun mu?
Anne İclal'in yanına bir... Anne sen ne yapıyorsun anne? Ne yapıyorsun sen anne?
Niye vermedin telefonu bana? Kocam neden konuşmadı benimle?
Ay İclal, kıyamam sana ya. Paraladın kendini. Ay o da nasıl kazaysa öyle. Tövbe tövbe dağlara taşlara. Öbürü de bayağı kana bulanmıştı ama. Ben ilkten gördüğümde kim vurulmuş anlayamadım yani.
Ne diyorsun sen be?
Anne ne yapıyorsun sen? Vuracak mıydın kızı? Sen ne yapıyorsun anne?
Kocamın yanına gideceğim diyorum.
Çekilsene, ablam bağırıyor, duymuyor musun? Çekil!
İyi misin? Nur, bir şey söylemeyecek misin?
Nur, içeri girdiğimde annem sana silah doğrultmuştu. Bir şey söylemeyecek misin?
Üstünün başının batmasına bakılırsa kız bayağıdır bir Yiğit'in yanındaymış herhalde. Artık o saatte ne işi varsa.
Nazan! Nazan sen ne ima ediyorsun ha? Sen benim kocamla Onur'la ilgili bir şey mi var senin ağzında? Sen ne ima ediyorsun?
Ay İclal, yani 3 senedir uyuyorsun ama kıskançlığın kaldığı yerden devam ediyor yani maşallah. Ay korkulur senden vallahi. Ya ben ne ima edeceğim canım? Yani diyorum ki kızın o saatte her ne işi varsa Yiğit'in yanında iyi ki de varmış işte. Yiğit yalnız kalmamış.
İclal. İclal sakin ol kızım. Ne yapıyorsun? Bir nefes al.
Alamam anne. Kocamın yüzünü görmeden nefes falan alamam.
Ay Aytül Hanım maşallah bak kan beynine sıçradı mı nasıl yüzüne renk geliyor değil mi?
Nazan git Mert'e bak. Yaren uyutmuş mu? Git.